Ya taraftar çekmeyi şöyle yorumlamak lazım. Ee, bir pandemi sürecinden çıktık. İnsanlar zaten daralmış durumdalar. Kim biraz umut ışığı görse sarılıyor ona. Beşiktaş taraftarı da sarıldı. Tribünleri dolduruyor. Galatasaray hiçbir şey oynamadığı halde kırk elli bin kişi topluyor maçlarında. İnsanlar bir şey arıyorlar. E, Fenerbahçe o bir şeyi fazlasıyla verdi. E, onu kabul edelim. E, o yüzden en makul olanı Fenerbahçe tribünlerinin dolması zaten. E, sonuçta bu bir eğlence. Şampiyonluk da var. E, küme düşmek de var. Hepsi işin içinde ama bu bir eğlence. Eğlence boyutunun farkında olan herkes, ki büyük çoğunluk bu yöndedir, sarılmak istiyor. Bir şey görüp ona sarılıp onu büyütmek istiyor. Gayet güzel. Fenerbahçe tribünlerinde de dün paylaşımları gördüm. Çok eğlenceli. Beni de güldüren bir sürü paylaşım olmuş. Yani gerilim az olduğunda Fenerbahçe tribününün coşkusu daha çok aslında. Hani onlar da şeyin farkında. Yani bu fark kapanır bir fark değil. Ha, mucizeler olur, olabilir filan. Ama alt şeyde e, benlikte o duygu yaşatılıyor ama herkes her şeyin farkında. O coşkuyu yakalamışlar, onun keyfini çıkarıyorlar. Bu çok güzel bir şey. Düne dair bence şeyde e, bende kalan Rossi'nin düştüğü pozisyon sonrası hiç e, cazgırlık yapmaması, alışkın olmadığı bir futbolcu tipi. Mesela penaltıymış, tekrarında da gördük. E, penaltı yani herhalde bütün hakemler de aşağı yukarı aynı şeyi söylüyor. Rossi bizim Kahramanmaraşlı kardeşimiz, Maraşlıyan Rossi e, aslen. Hiçbir şey söylemedi, hiç itiraz itiraz etmedi. O yüzden tebrik ederim kendisini. Bize böyle oyuncu tipiyle gelin. Lütfen bütün futbol severler için yöneticilere sesleniyorum burada. Yani bu tür oyuncuları getirin, başımın üstüne yerleri var.
Bonservisini de aldılar abi.
Aldılar. Bence hani o çok para yani altı buçuk şey beş buçuk milyon euro çok para. Bu bonservisinden bağımsız kişiliğiyle ilgili bir e, katkıydı benimki. Dün Fenerbahçe iki gol attı. İkisi de duran toptan. Ve akan oyunda Göztepe ligden düştü dediğimiz Göztepe e, çok net iki pozisyon yakaladı akan oyunda, atamadı.
Bir de Arda'ya da penaltıyı attı.
Altay doğru yerde durdu diyelim.
Arda'ya da penaltıyı attırmış hoca. Gü- güven aşılım.
E, Valencia Valencia abilik yapmış. E, Arda'ya vermiş topu. Arda da zaten Valencia'ya e, teşekkür etti.
E güzel.
E, tabii ki güzel yani. Arda'nın da vuruşundaki özgüveni geleceğe dair işaretler veriyor bize. İnşallah Arda he, hem şeklini hiç bozmaz hem de e, oyun kalitesini, doğuştan gelen yeteneklerini e, mental katkılarla Türkiye Ligi'nin üzerine kısa sürede çıkarır. Yani Arda'dan da beklentimiz o.
Antep, Antep Konya'da golü buldu. Durum üç bir.
on kişiyle.
Konyaspor lehine on kişi oynuyor.
Ha.
Gaziantep takımı dakika seksen sekiz. Artık üç puana çok yakın İttifak Holding Konyaspor. Sen nasıl değerlendiriyorsun? Şimdi seyirciyi tribüne çekme, bunlar kolay işler değil. Çünkü demoralize olmuş bir Fenerbahçe taraftarı. İsmail Hoca geldikten sonra takımda herkes küs, kimse kimseyle konuşmuyor.
Negatif bir ortam var. Önce biz bu negatif ortamı pozitife çevireceğiz. Seyirciye de bizi yalnız bırakmayın, gelin destekleyin diye ultimatom verdi en başında. Ve görünen o ki baktığında İsmail Hoca da sanki haklı çıkmış gibi e, bir şeyleri ortaya sundu ve taraftar da hocayı da takımı da yalnız bırakmadı.
Ee, hakikaten e, çok önemli teknik direktör başarısı ki e, Abdullah Hoca'yı da puan ortalaması olarak tabii maç sayısı olarak e, Abdullah Hoca'nın çok fazla maçı var ama hani ortalama olarak puan ortalaması olarak baktığımızda geçtiğini, yani şampiyon hocayı geç, neredeyse geçmiş iki nokta üç ortalama. İsmail Hoca'nın büyük bir başarısı var, onu söyleyelim. E, ama İsmail Kartal döneminin e, en iyi performansı mıydı? Değildi yani belki de en kötü performansı ki genel yorumlar o yönde. Ee, buna rağmen Fenerbahçe'de bir kültür oluştu, bir kazanma alışkanlığı oluştu. Bu önemlidir. Ee, Arda konusunda da penaltıyı hoca attırdıysa ya bilemiyorum, orada ben biraz daha riskli bir karar olarak görüyorum. Yani e, maç henüz garantilenmemiş. O penaltıyı Arda'ya attırmak doğru bir karar mıydı? Tabii ki oyuncu kazanmak istiyorsunuz. Kadıköy'de ilk golünü atsın. Güzel yani e, düşünce gayet iyi. Ama diğer taraftan da e, takım penaltısı varken riskli bir karar gibi de değerlendirilebilir. Nereden baktığınıza bağlı. Netice itibariyle zaten Valencia'da topu bıraktı.
Şöyle bir şey oldu Nevzat. Arda girdikten sonra bir top kaptırdı. Yani kötü, acemice bir top kaptırdı. Seyirci alkışladı. Seyirci o mesajı verdi. Yani Arda penaltıyı kaçırsa da biz arkasındayız dedi. O yüzden o özgüvenle hoca da izin verdi.
Mesele, mesele o değil yani.
Valencia'da topu verdi.
Tabii tabii.
Maçın daha garanti bir skor olsa orada hani kullanmasına izin verilir. Kayb, yani kaçırsa da belki yani çok fazla konuşulmaz.
Ama sonuçta bunlar antrenmanlarda da penaltı atıyorlar. Belli ki çok iyi atıyor çocuk.
Ant- antrenman değil ama bu bir maç yani.
Ama işte bazen de risk almak da lazım.
Bu Bu, bu bir risk yani. Daha önce aynı durumda Serdar Dursun bırakmadı. Yani takım penaltısı bendim, ben kullandım dedi. Şimdi taraftar her zaman doğru söyler, e, taraftarın düş, yani düşündüğü doğrudur.
Müşteri her zaman haklıdır.
Hayır, öyle bir şey yok. Yani taraftar açısından söylüyorum.
Genel kuraldır bu yani. Sen kabul etmeyebilirsin. Genel kural öyle derler. Müşteri her zaman haklıdır.
Yok işte diyorum. Yani eğer öyle olsaydı zaten maçı sürekli Arda'yla başlardı. Yani Fenerbahçe taraftarının isteği doğrultusunda İsmail Kartal hareket etmiş olsaydı bugün Arda diye bir oyuncu belki de şu an oynamıyordu.
Fenerbahçe taraftarının toplam futbol aklı da Arda ilk on bir başlasın demiyor zaten. Merak etme. Yani o ama yanlış olur.
Ama
Düşünüyorlar onu.
İsmail Hoca bu çabasıyla, bu tavrıyla, bu gayretiyle o seyirciyi tribüne topladı.
Çünkü İsmail Hoca İsmail Hoca birçok toplantıda da e, Arda sorusu soruldu ki o da açıklama yapma ihtiyacı hissetti.
Yani o kadar da bir kredisi var.
Arda'yı koruma altına aldığını ifade etti. Ortalama akıl nedir? Ee, bununla ilgili bir araştırma var mıdır bilmiyorum. Ee, taraftar ortalama.
Ortak akıl.
Ee, ha, o nedir?
Ortalama değil tabii.
Yani o Arda'nın bir süre kenar, ya bilmiyorum ya, o konuda bence kesin ifadeler kullanmamak lazım ama genel olan bir şey var ki İsmail Hoca bu süreci iyi yönetti. E, neticede Fenerbahçe iyi top oynuyor. Ha, dünkü maç özelinde bunu söyleyemeyiz ama e, Göztepe maçı da Fenerbahçe açısından kayıpsız geçti.
Dün en kötü oyunuydu ama iyi oyunuydu. Dün en kötü oyunuydu.
Bu da en azından şunu dedirtebildi Fenerbahçelilere. Ya birkaç hafta daha olsaydı ne olurdu? Hakikaten de bunu birçok futbolda, sokaktaki herkes bunu konuşuyor. Yani şu an puan farkı kaç Trabzonspor'la?
on bir.
on bir.
on bir.
Bu puan farkı on bir değil de beş olsaydı bugün çok daha farklı şeyler konuşurduk.
Şimdi Selahattin abi şu çok önemli.
Haklısın.
Kazanamayan demiyoruz. Oynamayan Fenerbahçe'den, oynamayan Fenerbahçe'den, sistem arayışındaki Fenerbahçe'den oynayan ve kazanan Fenerbahçe'ye nasıl evrildi? Yani burada tamam İsmail Hoca'nın elinde sihirli değnek yok tamam ama burada tabii olayın psikolojik boyutu var. Oyuncularla ilişki, oyuncuların hocaya desteği.
İki temel doğruyla Fenerbahçe bu noktaya geldi. Bir, tandemi buldu. Serdar kim? İki, orta sahasını buldu.
Crespo, Zayt, Mert Hakan, Zayt.
Crespo, Mert Hakan, Zayt buldu. O zaten bir takımı bir yere taşıyacak olan, büyük hedeflere taşıyacak olan orta saha gücündür senin. Orta sahanın toplam kalitesi neyse genel toplamda da sahaya, puan tablosuna o yansır. Fenerbahçe orta sahada ve tandemde istikrarı bulunca zaten iyi bir kaleci var. E çok yetenekli adamları da var. İşte Mesut sonrası rahatlayan İrfan Can'ın oyuna daha çok etki ettiğini, daha çok akıl koyduğunu görüyoruz. Ama bunların hepsi o temel doğruların üzerine inşa edilen e, parçalar. Yani kim, Serdar Aziz ve orta saha üçlüsü, takımın iskeleti tamam. Bundan sonra becerilere kaldı iş. E, becerili oyuncu da çok fazla zaten var Fenerbahçe'nin. Onlar da e, kendi katkılarını eklemeye koy, başladılar bu yapının üzerine. Ama o yapı bulunmasaydı eğer Fenerbahçe bu istikrarı yakalayamazdı. Özellikle orta sahadaki üçlü. Dün mesela dün maç oynandı. E, maçın en güzel hareketi bana göre iptal edilen goldeki Zayt'ın vuruşuydu. Futbol seversen eğer ondan keyif alırsın mesela. Gelişine bir tane köşeye bıraktı. Offside'miş, sayılmadı, ayrı mesele. E, var, var olmasa goldü zaten, ayrı.
Ama yetenek, ama işte dediğin gibi yetenek öyle ortaya çıkıyor.
Yani yeteneği de ortaya çıkaracak olan Aykut, belli bir sistem üzerine o yeteneği kurgulayabiliyorsan, oyun aklı olarak sahaya taşıyabiliyorsan yeteneğin bir anlamı oluyor. Yoksa e, Sergen de çok yetenekli. Hem fizik gücün olacak hem de ortak bir oyunun parçası olabilecek kadar takıma aidiyet evet hissedeceksin.
Şimdi Fenerbahçe'de general sayısı çok abi. Orta sahada. Sosa, general.
Mesut, General, Gustavo, General, Ozan, General.
Hü, hür general. Ha. Hür general, evet. Gustavo'ya general dersek haksızlık ederiz de.
Yok şey yani işte tecrübe. Ha.
Tuamiral diyelim. Ha.
Şimdi bu dört tane oyuncuyu oynatmamak e, kolay işte değil.
Evet. İşte İsmail Hoca gibi e,
Yani buradan Zayt ve Crespo'ya dönüyorsun.
evet.
Kolay iş mi? Bu bir risk.
Ya futbolun içinden gelince bir de hani aidiyet duygun e, kitleler üzerinde P R yapma, o işte sevimli görünme duygusundan daha önde olunca İsmail Kartal'da o var. E, futbolun doğrularını biliyor İsmail Kartal.
Konya dört bir yaptı bu arada abi. Onu da sözünü keserek araya gireyim.
Evet. E, güzel bulmuş.
dört bir
Kesmeye değer. Hatta ızgara yap benim sözümden. Çok güzelmiş, evet.
müthiş vurdu. Evet abi.
İsmail Kartal bir şans oldu yani bu anlamda. Oyuncuları biliyor, oyuncular İsmail Hoca'yı biliyor. Soyunma odasında, antrenman sahasında hangi vücut diliyle insanların, o sporcuların hangi mesajı verdiğini çok iyi algılar. Kimse yani İsmail Hoca'ya e, tabiri caizse e, faka bastıramaz diyelim. E, o bunun farkında olarak yönetimin de desteğin arkasına alınca hem doğru orta saha kurgusu, e, hem işte Mesut'un kadro dışı bırakılması ve içerideki tartışmaların son bulması, iç huzurun sağlanması bu skorları getirdi. Ama dediğim gibi yani Fenerbahçe'de böyle şiir gibi bir futbol oynamıyor. Taraftar e, mücadele eden, isteyen, ısıran bir takım istiyordu ve o takımı İsmail Kartal sahaya sürdü. Özellikle orta sahadaki verimlilik ve e, iş sevgisi diyelim, işe olan bağlılık, aidiyet bütün takıma sirayet etti. Dediğimiz gibi şeyleri de var işte Pereira'nın bıraktığı e, bir alışkanlık var. Osayi Samuel bana göre ligin şu an sağ kenardaki en iyi oyuncusu. Özellikle işte hücum eden, hücum etmeyi seven takımlar için. E, Ferdi e, dokundu, bir yerlere taşıdı, bir yerlere getirdi, önemli yerlere getirdi yani. Yani Fenerbahçe bir sürü doğruyu doğru bir akılla biraz geç bir zaman buluşturdu. Hani Nevzat'ın dediğine katılıyorum. Biraz geç buluştu. Hani ikinci yarının başında belki Fenerbahçe bu biraz daha erken bu işi yapsaydı, İsmail Hoca hamlesini yapsaydı belki birazcık daha fark kapanmış olurdu ama
Bugün Nevzat biraz durgun abi. Pek çok Selahattin Kınalı'ya muhalif yap, muhalefet yapmıyor.
Yok yok.
ya şeyden belki sahura kadar oturduysa. <laughs>